Bu sefer Glow'dan video çekmeye başladım. Bu işte otuz bire elli dokuz olan sokak. Onlar da Süper Asalsa her ikisi de. Buradan Anıtkabir görünüyor zaten. Yani gördüğünüz gibi Anıtkabir görünüyor. Yani midyeci. Burası da Midyat gibi olmuş harbiden midyeci. Orası Madrid, Mardin gibi, burası Midyat gibi. Neyse, isimler ilginç yani burada. Evet. Asil Türk Caddesi'nde hafta sonu. Evet. Sakin bir hafta sonu. Bugün sakin olduğunu söylüyorlar işletmeciler. Kimse yok falan diyorlar. Biraz da doğru aslında. Bu cadde üzerinde sakin yani. Belki ya buradaki en popüler yerler sakin değil ama vallahi yüz yüze video yapacaktım, ben de üşendim biraz. Neyse ya, bu burada harbiden araba fazlalığı var. Neyse, pasta şeklindeki yere geldik arkadaşlar. Normalde videolar bak burada hem Anıtkabir görünüyor hem pasta görünüyor. Yani Keykart'ın aynası, flamingoları. İşte akşam olunca burası Beşevler'e göre biraz daha ilginç. Ee, yani gündüz Beşevler ilginç oluyor biraz buraya göre. Çünkü daha sakin. Burada gündüz çok gürültü olunca biraz garip oluyor. İnsanlar yani böyle eğlenme için değil başka amaçla geliyorlar herhalde gündüz, bilmiyorum. Değişken yani, benzemiyor. Neyse, Oğuzhan Asil Türk Caddesi'nden biraz aşağıya kadar inelim. Anıtkabir göründükçe gidelim arkadaşlar. Karşıda Kafe Sumatra. Ana caddeden araçlar geliyor gördüğünüz gibi. Çünkü burada trafik yavaş aktığı için bu da yanıltıcı. Sıkıştırdıkları için trafiği kalabalıkmış gibi görünüyor ama gerçekte trafik sıkıştığı için böyle görünüyor. Yani yola yol boyunca araç park etmişler. Araç park ettikleri için de otomatik olarak böyle görünüyor yani. Evet, Asil Türk Caddesi'nde sakin bir cuma akşamı arkadaşlar. Sakin bir hafta sonu diyebiliriz. Şimdi hafta sonunun başlangıcı. Sakin bir hafta sonu başlangıcı. Evet, belki daha ilginç bir konu da buluruz. Biraz gidelim bakalım sekiz dilime kadar. sekiz dilim açıkçası yani ben ne kadar dil videosu üretmeye çalışsam da arkadaşlar bunu yavaşlatan bazı sebepler var. Buradan Anıtkabir görünüyor gördüğünüz gibi. Yani burada her şeyi açıklamak zor oluyor da biraz. Neyse, şu sokakta belki açıklayabilirim. Yani bu Ankara'da yaşamanın değişik bir mücadelesi var. Bunu sürekli burada dile getiremiyoruz da. Yani zorlukları var diyelim.
Evet, aslında burası çok kötü değil ya. Buradan gidebiliriz biraz. Manzarayı daha önce görmüşsünüzdür. Vay be, iki taraflı otel varmış. Bunların her ikisi. Ha doğru ya, bu Gloria Jeans'in üstü de otel. Şimdi hatırladım ya. Neyse arkadaşlar. Ha, ışıkları görünen otelin köşesi burası ya. Neyse. O kadar çok araç var ki burada, çok kötü ya maalesef bu kısım. Ama yani biraz cıvıl cıvıl ortamda video çekmek daha eğlenceli arkadaşlar. Böyle cinlerin cirit attığı yerde akşamlar biraz garip oluyor ya. İngilizce'de eerie dedikleri şey, eerie feeling. Biraz eerie bir durum oluşuyor. Neyse. Şimdi bu Anıtkabir'in göründüğü noktaya kadar çekelim videoyu arkadaşlar. Şurada sekiz dilimin orada bitirelim. sekiz dil öğretiyorum. Bunun birçok videosunu yaptım. Bu sekiz dilde kendimi ispatladım da daha önce söylediğim gibi bu dillerden bazılarını eleştirecek olursanız özellikle, özellikle İzlandaca ve ne bileyim orada bir iki dil var yani insanların tahminen eleştirebileceği. Onlar yerine alternatif diller var arkadaşlar. Evet. Alternatif dil öğrenebilirsiniz yani. Ee, sekiz dil neydi? İşte o dil okulunda yazan diller. Orada bir tek Hollandaca yok. İşte orada dört dil var İngilizce dışında. Ee, dört dil, üç İskandinav dili, Hollandaca. Yani genelde milletin marjinal bulup ilgi duymayacağı diller ne olabilir? İşte tahminen Hollandaca, ee, yani küçük bir ülke Hollanda. Hollanda ve şey olur diye düşünüyorum arkadaşlar. sekiz dilimin önüne geldik bile. sekiz dilim kapalı. O çok ilginç. Bak sekiz dilimi de kapatmışlar. Bugün yirmi üç A iki üç bir gibi olmuş. sekiz dilim burası işte. Ya onun sebebi şey olabilir. Ee, Hollandaca ve İzlandaca ya şimdi hatırladım. Hawaii'nin kısaltması oluyor. H I, Hay. Ee, İzlanda çok uzak bir ülke. Hollandaca da yani ama İzlandaca tipik İskandinav dili yani bağlantılı diğer dillerle. Hollandaca biraz izole ve benzeri olmayan bir dil. O yüzden hani zaten Hollanda'da yaşayanlar bile zorlanıyormuş. sekiz dilim pizza. O yüzden onlar yerine alternatif dil bulabiliriz arkadaşlar. Merak etmeyin. Yine eninde sonunda Asil Türk Caddesi'ndeyiz ama bu video sekiz dile dönüştü. sekiz dilimde de kimse yok. Nazar değmiş adamlara. Biraz ya sekiz dilim yemek zorunda bırakmaları biraz hata mı insanları? İsteyen istediği kadar dilim yesin. Neyse bu sekiz dil konusunda ciddiyim arkadaşlar. Söylediğim gibi Hollandaca ve İzlandaca biraz marjinal ama onların da ayrı eğlenceli tarafı var.
Onlar yerine de alternatif olarak Portekizce ve Danca'yı sunuyorum. Danimarka'nın dili ya da Danimarkaca diğer adıyla. Norveççe'ye de söylendiği kadar yakın değil yani. Arada farklılıklar var. Daha doğrusu Norveç'te çok dil var. Norveç'in kuzeyinde Nynorsk var. Daha çok İzlandaca ve Faroe Adaları'nın diline benzeyen. O yüzden Norveççe bildiğimiz Bokmal kitap dili diye bildiğimiz Oslo Bergen Norveççesi yakın yani güneydeki dillere. Yoksa Norveç'te bir sürü dil var. Olay İspanya'dakine benziyor. Evet, muhtemelen sekiz dilim kapanınca buraya gelenler olmuş. Neyse, şu sevgi sembolüyle bitirelim arkadaşlar. Coffee Lab kimi seviyormuş? Burada da kimse yok. Coffee Lab birilerini seviyormuş. Burada bitirelim. İyi günler. Bye.